İstemiyorum kardeşim. Sen bu Ben sana telefon numaramı verirsen Allah seni gebertir var ya. Bugün arkadaşlar Roblox'ta bir şey. Şunu olmak istiyorum. Aa, çok güzel. Bu ne oğlum? Bir şey söyleyeceğim. Aa, ya şu saçı da değiştirsen. Dünyadaki en tipsiz adam formülü aldınız. Teşekkür ederim. Oğlum hepsini nasıl <laughs> gel yapsam acaba? <laughs> Ben <laughs> kıyafetlerin zaten hepsi böyle tipsiz. Nasıl ya diyorsunuz? Ama tipsiz işte. Benim gözümde. Bu ne oğlum? Kafa. Boyun. Et. <clears throat> Animasyon. Gel gel. Gel gel. <laughs> Şundan bir alayım ya. Kaydırıp gideceğim zaten. Ben daha güzel bir gözlük alacağım. Dur 100 ah. 100. Bu da pis bir göz.
What the? Boyun. <laughs> Boyunda tabii böyle bir şeyler oluyor. Çok saçma. Şu ne? Ah. Madalyon. Gözlük. Kafa kafi. Yani hepsi var. Küçük oluyormuş bunları. <gasps> Silent. Bir kıyafet var. Sen bana bu kadar ayakkabıları mı vereceksin? Tamam, bir de üye dedim.
Anne, yemek yiyeyim mi?
Ben de.
Hadi yemeği koyalım.
Dur. Tipsiz kıyafetler istemiyorum ben. Şuna bak. <laughs> Bozuk. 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 Hava dibi görünüyor. İlla böyle bir şey mi alacağım?
Sen yemek yiyor musun?
Seni hisset. Zon.
Bu nasıl bir soru?
Zo. Neyse zon. Uy, çok kötü.
Nasıl sen oğlum? Nasıl sen? He?
Oğlum. Bir beğenemedim oldu. En güzeli bence. Ne bileyim. Ve en iyi. Yes. Nereye ışınlandım ben? Tüh bana yakacak.
Duman yakışmıyor. Peki sen ya VIP'lere özel zaten. Şu köpüş bence bana çok ağzında tutuyor bir de. Allah Allah Allah. Artık bir sıkıntımız yok. Var.
Fındık. Sen ne yapıyorsun Cici?
Aksesuar. Şöyle boynunda bir şey olsun güzel olur.
Solucan beslemek istemem normal mi?
Uçuyor. Ne yapıyor bu? Ay çok sevdim. Ay ne tip. Bu ne? Yani ayakkabı. Şu ne ya? Bak. Bak. En güzeli şu ya. Allah unuttum. Bidi bidi. Bitti. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Bay bay.